Arkadaşlar ahbegametv kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ring of Elysium oynuyoruz. Etrafımızda adamlar kaynıyor. Bootcamp gibi Neresi?
Arkadaki. Buraya. Şimdi kimse buraya gelmiyor.
Evet. Evleri çok güzel, çok tatlı. Arkadaşlar oyundan birazcık bahsedecek olursak, şu anda PUBG'de olduğu gibi bootcamp'te olan böyle bir bölge var ya, yani çok kalabalık oluyor. Bunda da öyle bölgeler var ama bunda böyle kırmızımsı böyle işaretleniyor. Oradan seçerseniz orada kozlarınızı paylaşıyorsunuz. Daha sağlam bir bölgede çalışabiliyorsunuz. Nasıl anlattım? Hızlı, güzel. Şimdi bu benim desenim. Ne desem bilemedim ama. Şimdi
İnşallah bir tane silah çıkıyor.
aa, bu ne? Kanka sen en iyi sniper aldın şu an ha.
Neyse tamam
Bak bence kullan kullan.
hayatta alma.
Kullan kullan.
Hayatta alma.
Kullan kullan, ben hiç alamam alamam.
Şu dürbünü al. Dürbünü de al. Dürbünü.
Tamam kanka, teşekkür ederim.
İnsan bir dürbün.
Süper. Arkadaşlar şu anda adamlar olabilir etrafımızda.
Gidiyor.
Bunda şöyle bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Pusucu time.
Adamlar çıkmıyor.
Bildiğin pusuyorlar adamlar. Ama pusmayı da gerçekten iyi yapıyorlar adamlar. Ya böyle bir şey yok. Sen şu eve gideceksin ama bak şu an adamın olduğunu görüyor musun? Göremiyorsun. Allah çarpsın içeride adam oluyor. Yani adam diyor ki siz durun durun.
La kayıt çıkartıyoruz, saçma sapan ölüyoruz ya.
Evet.
Anladım anladım.
Adamlar bize bir saldırıyorlar. Şurada ha.
Şuraya gelsin, şuraya gelsin.
Şurada. Geçen bölümde şöyle 3 kişi böyle pusmuş. Sana doğru geliyorum kanka. Ananı avradını ya. Kafayı yardık. Ananı avradını kafam. Kafam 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 kafam. Kafa yarıldı, kafa yarıldı, kafa yarıldı. Allah'tan kafam yarıldı. Başka yerlerim yarılsa ne yapardım? Şunu al. Bunun yerine şunlardan birini alayım mı kanka? Ne olur ne olmaz. Mermi bir tükenir var ya.
Buraya çıkar mısın ya?
Kanka geleceğim şimdi. Geldim. Oha, 3 yelek mi? Aha kanka. Gördüler bizi, geçmiş olsun, geliyorlar.
Nasıl geldi lan?
Evet evet geliyorlar.
Kanka bir tanesini gördüm.
Gördün mü? Ha. Orada mı, emin misin?
Baksana canlı duruyor. Kapıda.
Al.
Oo!
<laughs>
Sen şuraya çıkalım gel gel. Dürbün varsa dürbün. Dürbün varsa çıkacağımız yer.
Neresi?
Neresi?
Ananı avradı lan oğlum, bizi buraya balkona niye çıkardın? Lan gelsene, ne yapıyorsun? <laughs>
Nerede adam nerede?
Lan bilmiyorum.
Yüksek bir yere çıkmamız lazım oğlum. Sana o silahı boşuna konuşmadık.
Kanka.
Gel ya gel.
Gel.
Lütfen oğlum.
O yiyince biraz şaşırdı değil mi?
Oğlum Allah'a şaşırdım, tövbe bismillah.
Kanka.
Gel.
Oğlum ne oluyor lan? Kanka Allah çarpsın mahvettik oyunu. Oğlum bana bir şeyler oluyor.
Oğlum aşağı atla aşağı atla.
Kanka öldüm lan. Kanka.
Oha.
Kanka yardım et. Kalkan kur önüme.
Oğlum kendi kendine öldürdü oyun beni.
F'ye basarım ya.
Ve bastım bir daha bastım da direkt öldüm.
Neyse boşver. Bunun yukarısına çıkıyoruz ama.
Hadi yürü yürü. Ama ne çaktım onu ya. Var ya.
Oğlum çok kötü gitti adam ya.
Kanka ben söyledim ona ama ben dedim artistik yapmasınlar lütfen. Bir can basacağım kanka. Yavaş yavaş.
Burada bayağı silahlar var.
Tamam.
Can falan da var. Sen de al.
Can alırım.
Bunu al, bunu da al. İlk ben yukarı çıkacağım.
Lavuk oğlu lavuk.
Genelde pusuyorlar ya beni.
Pussun pussun. Devam etsinler pusmaya.
Sana
He? Oğlum benim adam. Ama var ya o yediği yumruğu unutamayacak.
sen var ya buradan bir çakarsın.
İşte 2x var. Doğru düzgün bir şey olsa daha da çok vururuz da.
2x adam vuruyorsun oğlum. Daha ne olacak?
Maalesef. Bir de nasıl biliyor musun? Bakıyor bize ha. Vuracak bizi. Böyle çaprazdan bakıyor.
Kötü gitti adam.
Ha, direkt tek yedi. Vallahi hiç ıskalamadım.
Buradan buraya yetişir mi?
Hiç ıskalamadım. Neresi?
Ama yok ya, alana uçarız.
Ya alana uçarız. Alan gelecek zaten de.
Şuradaki adamları bir alalım mı?
Ya şunları bir görebilseydik kanka. Çok güzel eğlenirdik ya. Vallahi. Bak pusuyorlar ha. Aha kanka gördüm.
Orada mı? Aa gördüm ben de.
Kanka burada.
Oh, Allah sizi vurdum ben de. Ben de vurdum.
Ben bayağı bekledim ya. Biraz şey yaptım bu sefer. O 7 de 7 ile kalktı direkt kötü oldu. Aa gördüm diğerini. Dışarıda koşuyor. Abi bir 4x'im olsa birazcık daha risk alırdım ya. Mermi şu anda ne yapmaya çalışıyorum biliyor musun arkadaşlar? Mermi çok az. Fazla fazla sallayamıyorum mermiyi. Kanka adamı gördüm valla.
Hadi lan. Hadi oğlum ya.
Ne?
Sıkıyorlar ha. Gördüler bizi.
Ananı avradını kanka.
Tabii ya.
Kanka ben çok bekledim. Çok bekledim. Büyük bir hata yaptım.
Aslan vurmaya çalışıyor.
Çok büyük bir hata yaptım. Beklemeyeceksin.
Can bas var mı?
Görüyor musun? O da beni böyle bekledi. Ben de onu vurdum böyle. Neyse sıkıntı yok. Devam. Kanka.
Tahtayı vurmaya çalışıyor. Geliyor geliyor. Uçtu bir tane geliyor.
Kanka geliyor. Ha dur bunu alacağız şimdi.
O vuramaz. Biz de vuramayız.
Lan! Lan adama havada tek attım.
Sekten vurdun mu?
Allah çarpsın vurdum da ama düşmedi. Niye düşmedi ya?
Şimdi gel sen sniper normal sniper değil de ya. Hadi gel uçuyoruz gel.
Arkadaşlar.
Vallahi iyi vurdum da. Kanka uçarken bir çaktım. Ulan var ya.
Ama güzel başladık da kötü oldu ya.
Çok güzel başladık. Ama bana da iyi tek attı ha. Bak cevabını iyi verdi. Şimdi ne oldu biliyor musun?
Ama adamda dürbün var.
1-1. Evet şu anda 1-1. Maçı vermeyeceğiz.
İki kişiye vuruyorsun oğlum adamı.
Allah daha vuracağım. Dur dur sen daha dur. Kanka arkamıza Allah çarpsın uçuyor. Bak görüyor musun?
Tamam tamam.
Kanka ne yapacağız?
Basıntı ver, basıntı ver, bitireceğim.
Kanka alt balkona girsek ne diyorsun? Alt balkon. Şurası. Ne diyorsun?
Yine bu kadar alçaltma bunu bilmez mi?
Kanka vallahi girelim. Tepeden hemen vuralım onu bitirelim.
Ben çok
Bak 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 bak. Havada duruyor bize artist yapıyor ha. Al sana tek yedi. Onun avradını yeni vurdum.
Burada mı?
Evet. Düşüreceğim ben onu var ya, korktu şu an ha. Bak korktu. Niye iniyor? Sniper'ı tek yiyince ben de inerdim.
O kalabalık bir yere gidiyor.
Neyse gel.
Normal aşağı.
Loot yapalım hemen.
Hani senin silah mermisi ne?
Kanka bu sniper 20'lik mermiden kullanmıyor. Şeyden kullanıyor.
Gerçi 50. Aa.
408 kalibre.
Anladım.
Çok ilginç bir silah kullanıyor da.
Kötü oldu lan.
Mermisi kullanıyor. Başka bir sıkıntı.
Kötü oldu ha. Yoksa sana şu 50'liklerden verirdim valla.
Evet arkadaşlar vallahi efsane çaktık adamı da. Düşmediler ya. Vallahi düşmediler.
Adamlar 3 yelek mi alıyor herif ya? Havada tek atmak normalde alman gerekiyor.
Direkt düşmesi lazım da.
Şunu taksana senin silahına. Gel şunu da tak.
O ne? Oo. Abi bu takılmıyor buna galiba.
Tak lan.
Takılıyor mu? Ha bende bir şey, başka bir şey var uçuş için, o yüzden.
Sniper. Ama bence onu da değiştirseydim.
Valla.
Vallahi bak.
Bir tane daha var hani o şey vardı ya.
Oğlum. Tak.
Sana mı sıkıyor?
Vallahi bir saat çıktı. Nereden bilmiyorum ama.
Nasıl?
Vallahi bir saat çıktı nereden?
Oo kanka, kanka efsane sıkıyor. Kanka odur ha. Kesinlikle o, haberin olsun. Evet evet evet. Of kanka onda da güzel sniper var ha.
Nasıl çok açık ya. Bunun en yukarısı.
Kayalık nasıl? Lan? Burası nasıl? Kanka dur. Nerede?
Hazırlık yapmamız lazım ya. Karşı adam.
Karşı odaya uçalım hemen. Geldim.
Karşı adamın karakterini göster.
Tamam geldim ben. Oo kanka yetişmeyebilir ha.
Yetişir yetişir. Tam uca yetişir.
Yok ben suyu... O bizi sıkıyor lan.
Vuramaz herhalde lan orada. Adam tek atamaz adam.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben vuruyorum ama niye düşmüyor?
O atarsa düşer.
Kanka bana sıkıyorlar. Bayağı sağlam sıkıyorlar. Haberin olsun.
Burada adam var.
Kanka. Şu adam mı arkadaşlar? Adamsa geçmiş olsun.
Bak Burada lan.
Kanka tekneden mi sıkıyor adam?
Tekne herhalde. Tekne vallahi tekne.
Aa, ciddi misin?
Vallahi tekne. Oğlum sakın sakın sakın.
Kanka bence uçalım uçalım.
İndi. İndi lan indi.
Uç uç uç.
Sana doğru geliyor.
Ben buradan uçacağım ha. Çok kötü yok, ortadayız şu an. Gel çabuk. Aa gördüm adamı. Tamam tamam dur bir dakika deneyeceğim. Kanka bir risk alacağım ama. Aa alamıyorum. Niye uçmuyor? Ha. Seni görüyor şu an, seni görüyor, seni görüyor. Değil mi? Tamam. Hop. Tepeden atabilir abi bize. Sağlam vurur.
Tam neredeydi?
Kanka tam olarak şurada. Tam orada.
Şerefsiz. Kanka burası iyi mi?
Ya onları arkalasam mıydık onları ya?
Alan dışı ama.
Ben çok isterdim onları arkalamak.
Oğlum bende hiçbir şey yok ama. Ben bulsak biraz.
Ya o vallahi hiçbir şey yok, doğru söylüyorsun.
Oyunun en kalabalık şeyi olan yer burası. İki yere kal gel. Sen de üç yere var değil mi?
Kanka bir saniye ya. Hemen şuna bir tane daha şuradan baksam olur mu? Şerefsiz ya. Hayır, mermiyi de harcamak istemiyorum.
Kanka ben roket aldım ya. Ne mermisi lazım?
Ya sniper mermisi ya.
Ha, o mermi lazım. Sana burada değişik bir sniper bulsak.
O da güzel olur da zor galiba. Galiba zor buluruz. Bayağı da kaliteli sniper da uzaktaki adamları vuruyorum, niye düşmüyorlar? Bayağı adam var ha. Bunlar ne lan böyle?
Bayağı var ha.
Kanka içeri atladım ben, haberin olsun. Pusucu tam olabilir. İçeride AK mermisi var. Kask var, süper. Kaskım yoktu benim. Holosu var. Burası nasıl bir yer lan?
Şerefsiz
Kanka silah var burada. Ben silah değiştiriyorum ha.
4x gel.
Ciddi misin?
Vallahi 4 var gel.
Süper, harika. Hemen geliyorum.
Sonunda lan.
Ben silah taktik değiştirdim. Şey kullanıyorum.
Kanka niye? Bu silah
Abi bunun da hasarı çok düşükmüş lan.
düşük ama tam sana bir tane silah var.
Ha, hangi sniper mı? Oo, VKS. Çok yaşa abi. VKS bu. Ben VKS sevmiyorum ya.
Ama
Böyle şey atıyor. Kuşik.
ya doğru söylüyorsun.
Kuşik. Mecbur mermisi az ama değerli kullanacağız.
Kanka burada birazcık daha dinleyelim.
Aa kanka. Hatırlamadın mı?
Tabii ki abi tam böyle diyorum sana.
4 vs 4.
Evet.
Ulan kapışma alanı burası.
İçeride cam var.
İlginç. Böyle gelmek beni çok şey yaptı. Şaşırt.
İçeride full camlar var.
Al al canları al. Bende bayağı can var. 5 tane can var.
Ben de var.
5 tane. Flash alayım lan. Ulan flash işimizi görür belki. Bizim ne hangi silah mermi ihtiyacımız yok? 7.62 ihtiyacım var mı? Atayım mı?
İki tane kit var.
Alan geldi ha. Oo, bizim alan sarı oldu şu anda. Çok sıkıntıdayız ha.
Yavaştan uçalım mı?
Yürü yürü, ben uçtum bile. Oğlum onların oraya verdi alanı ya. Kanka şey var ya, rüzgar paneli.
Ha, tam oraya.
Gir içine, geri çıkarız. Lan kesin girmemize izin vermezler ha.
Adamların kucağına gidiyor ya.
Ulan hala burada bekliyorlarsa var ya, Kur'an çarpsın küfür ederim.
Abi bunun aynısı var. Değişti. Direkt uçurdu bizi.
Hayır, direkt uçurdu bizi. Rüzgar paneli falan çok güzel olmuş arkadaşlar. Bak oradan uçabiliyorsunuz, gidebiliyorsunuz.
Baya ben gidiyorum ha. Alan çıkıyor.
Hı-hı. Oyun ama birazcık şey bir oyun arkadaşlar.
Aa soldu gel.
Hani tehlikeli bir oyun.
Sağ ol. Şöyle.
Çok pusan oluyor, atlama zıplama var, grappling falan var. Onunla böyle fıst atıyorsun, daha şey tırmanabiliyorsun. Örümcek adam gibisin. Diğer videolarımıza bakabilirsiniz, oradan bulabilirsiniz.
Drop var galiba. Çatışıyorlar. Biz burada biraz bekleyelim bence.
Burası mı? Tamam, buraya inelim. Kanka burada da kesin vardır. Bak kesinlikle ha.
Kesin var.
Lan gel lan. 416'yı daha çok seviyorum. El bombasını alamıyor muyuz? Şunu at kanka, bize silah yok. Bakayım parçalar. İyi. Hasar nasıl? Kötü hasarları. Hasarları kötü. Ama desenim güzel. Belki desenim işe yarar. Lan sis bastı.
Aha.
Sis bassa daha kötü.
Alana bakacağım.
Adamlar pusuyorlardı. Şimdi 3 kat pusacaklar.
Bundan sonraki alan helikopter. Bir dahaki küçülmeden sonra.
Demek helikopter ha.
Şimdi bir yer işaretleyeceğim bu alandan sonra. 16 saniyeden sonra bir yer işaretleyeceğim. Oraya gideceğiz. Orada büyük bir çatışma olacak.
Baya birbirini vuruyor millet.
Haydi alanı ver bakayım.
O iyi.
Verdi valla.
Kanka iyi yere verdi ha. Ama az kişi değiliz yani.
Kanka ne biliyorsun? Buralarda yüksek bir yer varsa bırakacağım.
İşte değiliz anasını satayım ya. Vay be.
Bayağı.
Bayağı sıkıntı çekiyoruz şu anda ha. Ulan 20 kişi var, 20 kişi. Bir de biz şu anda doğuya karşı squad oynuyoruz arkadaşlar. Karşı takım 3'e çıkabiliyor, 4'e çıkabiliyor. Ananı avradını. Lan oğlum.
Aa! Adam.
Kanka dikkat et, dikkat et. Aldın mı?
Aa benim dibimde lan.
Lan evin içine niye girdin sen? Orada adam var zaten.
Orada beni vurmadı. Sen bence orada bayağı kalabalık.
Ben aldım diğerini dışarıdan ya.
Çok hissettim ben. Al gel dedim ki.
Geldi geldi. Arkadaşı evin içindeydi zaten.
Ya çok kötü yerdesin. Bence uç. Oo! Direkt mi?
Yok. Diğer arkadaşı şurada.
Aa orada gördün mü?
Gördüm gördüm.
Ne yapıyorsun oğlum?
Nasıl ne yapıyorum? Oynuyorum. <laughs>
Sen bence bu yukarıdaki adamın yerine ol.
Gideceğim gideceğim, dur gideceğim de dur bir saniye.
Olsun olsun.
Lan? Kanka arkamda ya. Allah kahretsin ya.
Aa, uç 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 direkt.
Lan uçamıyorum şu an.
Kalkan kurmayı unutma. Evet kalabalık gelirsin. Tamam ya geri geri geri.
Nerede?
Sağdan geliyordu. Sana sıktı yerden. Bak orada.
Lan görmüyorum ben.
Benimki geldi bu kadar. Ne yapıyorsun oğlum?
Bir saniye.
Yukarıdaki adamları öldür.
Bir saniye bir saniye.
Yukarıdaki adamları öldür.
Vardır burada adamlar kaldırmış olabilir.
Kaldırmaz herhalde lan. Kaldırma. Sen bu adam değil ki.
Aha! Oo!
Oo gel. Hayır.
Vurma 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 vurma, ne olur vurma vurma. Lan vurma, oyun çok iyiydi ya.
Abi nasıl ya?
Arkadaşlar oyun çok iyiydi ya. Vallahi beğendim yani, çok çok iyiydi. Çok efsane bir oyun. Aslında çıkmayacaktım. Daha da çok savaşabilirdim de neyse böyle olsun. Sağlık olsun bir bölümümüzde böyle. Ama bayağı yargı dağıttım ha.
Sen bayağı.
Arkadaşlar abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Ring of Elysium videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.